Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'na atanan Cüneyt Tosuner, il yönetimiyle birlikte Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaret etti. Ziyarette Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Mimar Azmi Açıkdil de hazır bulundu. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Rabbim utandırmasın, Allah sağlık, sıhhat ve huzur içerisinde başta sen olmak üzere bütün yönetimde bulunan arkadaşlara hayırlı görevler yapmayı nasip etsin.
Allah razı olsun.
Utandırmasın. Allah sağlık, sıhhat içerisinde, huzur içinde hayırlı görevler yapmayı, başta sen olmak üzere bütün yönetimdeki bulunan arkadaşlarım hep beraber hayırlı görevler yapmayı nasip etsin.
Hep birlikte inşallah başkanım. Evet. Amin başkanım.
Allah utandırmasın.
Amin. Murat Başkanımıza rahmetli aldığımız bayrağı bir adım daha ileriye götürmek için ne gerekiyorsa elimizden hep beraber yapacağız başkanım.
İnşallah. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını <clears throat> Manisa burçlarında dalgalandırmak bizler için de tabii çok büyük bir mutluluk. 3 dönem arka arkaya belediye başkanlığını burada partimizi temsil etme noktasında hem şahsım hem bugüne kadar görev yapan bütün il başkanları, bütün yönetimde yer almış arkadaşlar, kadın kollarımız, ocaklarımız, asenalarımız, bunlar birlikteliğin bana göre göstergesi, bir arada hareket etmenin, beraber olmanın en büyük göstergesi.
Evet. Göstergesidir.
Rabbim utandırmadı. İnşallah bundan sonra da utandırmasın.
Utandırmaz başkanım.
Allah hayırlı görevler yapmayı nasip etsin.
Allah.